Dışarıdaki kişilerin e, bunu tespit edebilmesi açısından da e, belli bir güçlük getirecek. E, bir yerde e, Kızılay'da mesela Ankara'da şu anda merkezde e, bir tarayın, laptopunuzu açın. Minimum e, sekiz ila on arasında e, kablosuz internet bağlantısı göreceksiniz. E, bu kablosuz internetlerden e, kullanıcı adı ve şifre istemeyen, güvenlik e, keylerini, güvenlik anahtarlarını istemeyen internetlere de aynı sanki o büronun içerisinde, odanın içerisindeymiş gibi bağlanabilirsiniz.
Evet. Peki işin bu kişisel yanı, kişisel kullanıcılar için geçerli. Bir de geçelim e-devlet uygulamalarına. E, şimdi e-devlet uygulamalarında da zaman zaman kişisel bilgilere ulaşmak e, kolay olabiliyor.
Evet.
Acaba bunu engellemenin bir yolu var mıdır? Bilgilerin internet ortamında yayınlanmaması için vatandaşlar bir başvuruda bulunabilirler mi? Bunu engelleyebilirler mi?
Evet, şu anda zaten e-devlet uygulamaları, yani hep bu konu üzerine bana göre e-devlet uygulamaları Türkiye'de çok fazlasıyla gelişmemesinin sebeplerinden bir tanesi de bu kişisel verilerin korunması dediğimiz ve güvenlik konusundaki sıkıntıların bir türlü çözülememesi. Yoksa benim kendi görüşüme göre teknik altyapı olarak çoğu dünya ülkesine göre Türkiye çok daha iyi bir konumdadır. Bakın Sebit'ten konu açıldı. Biz de hafta sonu Sebit'te İstanbul'da yerinde inceleme fırsatı bulduk. Bana göre çok e, e-devlet uygulamalarının tamamının gösterilebildiği, e, gücünün tam olarak orada performansı sergilenebildiği bir e, yer değildi. Benim e, bildiğim kadarıyla iki bin üç yılında otuz dokuz e, kamu kurumu yüzden fazla projeyle Sebit'te yer almıştı. Bu e, sayıda bir artış olmasına gerekirken e, aksine bir düşüş var. Bunun da özellikle en önemli sebeplerden bir tanesi sizin zaten bugün e, bu yoğunlaştığınız konu gibi güvenlik ve kişisel verilerin. Çünkü bir T C kimlik uygulaması başladı. Bir Mernis üzerinden T C kimlik sorgulaması başladı. E, hemen kişiler tarafından işte benim T C kimlik numaralarım ifşa ediliyor. Buradan Ö S Y M numarama gidiliyor. Ö S Y M numaramdan baba adıma gidiliyor. Baba adımdan gibi bazı e, açılımlar oldu. Kimi e, haklıydı, kimi haksızdı bu eleştirilerin. Bunun üzerine kişisel verilerin korunması ile ilgili bir kanun tasarısı hazırlandı. Fakat dokuz Kasım iki bin beş tarihinde Başbakanlığa gönderilmesine rağmen bu kanun tasarısı maalesef halen yasalaşamadı. Bu da bana göre E-Devlet'in önündeki çok ciddi engellerden bir tanesi. Demek istediğim teknik olarak Türkiye'nin çok ciddi projeleri var. E, çok ciddi uygulamalar var. Fakat hukuki anlamda özellikle bu çekincelerden kaynaklanan nedenlerle bir sıkıntı var. Şurada katılıyoruz. Şimdi kişiler elbette ki bütün bilgilerinin çok rahat bir şekilde herkes tarafından özellikle internet gibi kolay bir ulaşılabilir bir ortamda ulaşılmasını istemezler. Fakat burada bir de yarar çatışması var. Çünkü kamu, çünkü devlet e, sağlık olsun, sosyal güvenlik olsun, eğitim olsun, vergi olsun, bu konuların hepsinde internetin gücünü kullanmak zorunda. Sadece somut bir örnek verip bu konuyu şu şekilde toparlamak istiyorum. Adalet Bakanlığı Bilgi İşlem Dairesi Başkanlığı tarafından yürüten Ulusal Yargı Ağı Projesi var. Ki şu anda internetten dava açılabilir e, teknik altyapı Türkiye'de oluşmuştur. Biz çalışmalarını avukat olarak son aşamalarını yapmışızdır. İnternet üzerinden Türkiye'de dava açılabiliyor. Teknik altyapı bu. Fakat burada işte benim dosyamı bir başkası görebilir mi? E, bir savcılıktaki dosyayı başka bir avukat görebilir mi? Bir vatandaşa ait dosya başka bir vatandaş tarafından görülebilir mi gibi tartışmalar ve düzenlemeler yüzünden Bu aslında teknik olarak hazır olan çok e, kapsamlı ve yoğun bir sistem maalesef Türkiye'de net olarak işletilemiyor.
Evet. Peki son bir soru efendim. Ee, acaba e, bilişim suçları başlığı altında Türkiye'de e, ilerleyen bir sistem var mıdır? Çünkü bu yepyeni bir başlık aslına bakarsanız. Nasıl mücadele ediliyor özellikle internet üzerinden işlenen suçlarla Türkiye'de?
Evet, bakın ben aslında e, çok da bilinmeyen bir gerçek. Konumuz üzerine yoğunlaşması açısından söyleyeyim. Bilişim suçları aslında bin dokuz yüz doksan bir yılından beri Türk Ceza Kanunu'nda var. Belli bir şekilde son değişiklikte iki bin dört yılındaki beş bin iki yüz otuz yedi sayılı kanunda da zaten özel maddeler halinde bilişim suçları düzenlenmiş. Fakat bir de bizim konumuzun itibariyle çok önemli bir, biz her ne kadar kanun tasarısı şu anda kanunlaşmamış desek de ceza kanunu içerisinde bu işin bir cezası var. Yani kişisel verileri belli bir şekilde paylaşan, dağıtan, hukuka aykırı şekilde kullanan kişilerin cezası var. Bakın sadece çok kısaca geçiyorum. Hani bu sanki bunun cezası yok gibi gözükmesin diye iki bin dört yılındaki bizim ceza kanunumuzun özellikle dokuzuncu bölümü özel hayata ve hayatın gizli alanına karşı suçları düzenler. Bizim için önemli madde yüz otuz beş e, ceza kanunu kişisel verilerin kaydedilmesi. Hukuka aykırı olarak kaydeden kişi bakın altı aydan üç yıla kadar hapis cezasıyla cezalandırılıyor. Daha somutlaşmak istersek yüz otuz altıncı madde diyor ki verileri hukuka aykırı olarak bir başkasına veren, yayan veya ele geçiren kişi bakın daha artıyor bir yıldan dört aya. Bu işin bana göre en önemli boyutu bir sonraki maddesinde bu iş çünkü kamu görevlisi tarafından yapılabilir veya bilgi işlem yöneticisi kişiler tarafından çok rahatlıkla işlenebilir.
Evet.
Kanun diyor ki o zaman diyor verilecek ceza yarı oranında artırılır. Bakın bir yıldan dört yıla kadar olan ceza yarı oranında arttırdığın zaman altı yıl gibi bir üst sınıra çıkıyor ki bana göre Türkiye anlamında ciddi bir cezadır.
Evet. Evet efendim. Ee, Sayın Özgür Eralp, çok teşekkür ediyoruz programımıza katıldığınız ve sorularımızı yanıtladığınız için. Zaman zaman bu konularda size başvurmaya devam edeceğiz. Ve e, canlı bağlantımızın ardından bugün neler olacak maddeler halinde bir görelim ve programımızı toparlayalım.